Selamünaleyküm. Malumunuz Bahçesaray'ın bir ulaşım yol problemi var. Ortada yaşanan büyük bir mağduriyet var. Ben de bir Bahçesaraylı olarak ulaşım hususunda birkaç kelimeyi söylemek, yaşanan mağduriyeti bir vatandaş olarak ifade etmeyi üstümde bir sorumluluk olarak gördüğüm için bu konuşmayı yapıyorum. Bahçesaray Karabet yolu, Bahçesaray ulaşım sorunu siyasi bir mesele değildir. Hiçbir parti, siyasi veya ideolojik grup veya şahıslar bu konuyu siyaset malzemesi yapmamalı ve bu şekilde değerlendirmemeli. Bahçesaray'da Türkiye'nin 922 ilçelerinden bir ilçesi gibi bünyesinde birbirinden farklı görüş ve anlayışta insanlar barındırmakta, bu doğal bir yapıdır. Şimdi asıl meselemiz olan yol problemine değinmek istiyorum. Bahçesaray çok eski, köklü bir yerleşim alanıdır. Tarihi milattan önce 330'lu yıllara dayanmaktadır. 1064 yılında Selçuklu Sultanı Melikşah Sultan tarafından fethedilmiş, o günden bu yana Müslüman bir coğrafya olarak varlığını sürdürmüştür. Tazminat fermanıyla, Tanzimat fermanıyla Osmanlı Devleti bünyesinde bir kaza olarak devam etmiş, 1987 yılından bu yana Van'a bağlı bir ilçe olarak varlığını devam ettirmiştir. Bu da yaklaşık 40 yıl yapar. Ama ne yazık ki Van'a bağlı bir ilçe olarak varlığını devam ettiren Bahçesaray'ın bu yol sorunu giderilememiş durumda. Hala bu sorun yaşanmaktadır. Dedelerimizden, büyüklerimizden dinlediğimiz, işittiğimiz kadarıyla bu ulaşım sorunu hep vardı. Ve her ne kadar tarihi kayıtlara geçmese de çok sayıda canımız bu yollarda heba olmuş. Bu can kayıplarımız devlet büyüklerimizin dikkatini çekmemiş, bahsi geçen Karabet yolu için ciddi bir çalışma yapılmamıştır. Bu kayıplarımız ta ki 4-5 Şubat 2020 yılında meydana gelen çığ afetinin yaşanmasına kadar devam etmiş. Bu afette 42 canımızı kaybettik, 84 kişi de yaralı olarak kurtuldu. Haber kanallarına manşet olduk. Bütün Türkiye Bahçesaray'ı yakından tanıdı. Ama üzülerek ifade etmek istiyorum ki bütün yaşanan bu olaylara rağmen Bahçesaray yol sorunu çözümü hususunda herhangi somut bir adım atılmadı, bir çalışma yapılmadı. Öncesinden olduğu gibi o günden sonra da Bahçesaray halkı çığ afetiyle karşı karşıya kaldı. Bu meseleye çözüm olarak Karabet yolu ulaşıma kapatıldı. Bahçesaray halkı Bitlis ilinin Hizan ilçesi üzerinden Van'a <clears throat> sevk edildi.
Bu Hizan yolu ise 270 kilometrelik bir yoldur. Peki bu Hizan yolu bir çözüm müydü? Hayır, kesinlikle bir çözüm değildi. Alternatif yol olarak bahsi geçen Hizan yolunun Karapet'ten bir farkı yoktur. Hizan yolunda da en az Karapet kadar çığ riski mevcuttur. Defalarca insanımız Hizan yolunda çığ olayıyla karşı karşıya kalmış, can kayıpları yaşamıştır. İnsanlar mağdur olmuştur. 2022 yılında yakından şahit olduğum bir durumu sizinle paylaşmak istiyorum. Annem rahatsızlandı, ilçe hastanesine getirdik. İlçe hastanesi annemi Van'a sevk etti. Annem ve beraberinde babamla beraber Bahçesaray Devlet Hastanesi'nden ambulans ile Hizan yolundan Van'a sevki sırasında bir çığ olayı gerçekleşti. Annem ve babam bu ambulansta çığ arasında kaldı. Çok şükür ki kendilerine bir şey olmadı, kurtuldular. Onları o çığdan kurtarmak için yol temizleme aracı bir kepçe bu tarafa doğru harekete geçti. O esnada gelen başka bir çığ arkadaşlar o kepçeyi yoldan çıkartmak suretiyle aldı, yoldan çıkarttı. Etraftaki insanlar bunu görüp operatörü oradan kurtardı. Çok şükür o da kurtuldu. Ama kurtulmaya da bilirlerdi. Her gün arkadaşlar bu şekilde bir yaşantımız var. Şahit olduğum başka bir olayı da size anlatayım. 15 tatilde evlerine giden ilçemizin öğretmenleri arkadaşlar yaşadığı bir olay bu. 15 tatilinde yaklaşık 15-20 öğretmenimiz bir transitle, bir servis aracıyla Hizan yolu üzerinden evlerine gidiyorlardı. Hizan yolunun virajlı, dar, sisli, karlı olmasından dolayı yine bu araç arkadaşlar yoldan çıkıp defalarca takla attı. Öğretmenlerimiz etrafa saçıldı. Kimi yaralandı, kimi arabanın altında kaldı. Çok şükür öğretmenlerimiz can kaybı yaşamadılar. Yaralı olarak kurtuldular. Bölgedeki hastanelere sevkleri gerçekleştirildi, tedavileri yapıldı. Ama kurtulmaya da bilirlerdi. Yani demek istediğimiz arkadaşlar, Hizan yolu Bahçesaray için alternatif bir yol değildir. Hizan yolunda can güvenliği söz konusu değildir arkadaşlar. Hizan yolunda aynı zamanda arkadaşlar 4 mevsimde sürekli kaya düşmesi gibi olaylar yaşanmakta, toprak kayması gibi olaylar yaşanmakta, dar ve virajlı görüş alanı olmayan bir yol arkadaşlar mevcut. Bahçesaray'ın alternatifi kesinlikle arkadaşlar Hizan değildir.
Hizan yolunun Bahçesaray alternatifi olmadığını kabul etmemiz için kaç tane can vermemiz gerekiyor? Bahçesaray yol problemi ihmal edilecek bir mesele değildir. Acil ele alınması gereken elzem bir olaydır. Elzem bir meseledir. Bahçesaray halkı sesini duyurmak için yürüyüş yaptı, kepenk kapattı. Fakat yine ilgilenen bir açıklama yapan bir yetkili olmadı. Kartalkaya'da bir yangın faciası yaşadık. Canlarımız gitti. Yasa boğulduk. Şimdi sorumluları araştırıyor. Kimin ihmali olduğu araştırılıyor, soruşturuluyor. Peki sizlere sormak istiyorum. Bahçesaray'da doğacak bir facia sonucunda sorumlular kim olacak? Canlarımızı kimden soracağız? Bahçesaray halkı mağdur. Halkıyla, öğretmeniyle, askeriyle, polisiyle, memuruyla mağdur bir durumda. Bahçesaray halkı acaba bugün ölmeden evime ulaşabilecek miyim endişesiyle yaşamakta. Bahçesaray halkı yardım çığlıkları atıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanım, Sayın Van Valim ve bizlere vekil olmayan, sesimizi ilgili kurumlara taşımayan, mecliste sorunumuzu, sorunlarımızı dile getirmeyen Van milletvekilleri, sesimize karşılık verin. Bahçesaray'ın imdat çığlığına ses verin. Bahçesaray'ın Van ile Türkiye <clears throat> ile kış aylarında ulaşımı kalmadığından adına 9. gezegen denmiş. Ama artık Türkiye yüzyılındayız, 21. yüzyıldayız, teknoloji ve uzay çağındayız. Bahçesaray'ı yani 9. gezegeni ulaşımsız bırakmayın. Yetkili merciler Bahçesaray'ın imdat çığlığına ilaç olun. Bahçesaray'ın bir bireyi olarak Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızı Abdülkadir Uraloğlu'nu Bahçesaray'a davet ediyorum. Sayın Bakanım, sıkıntılarımızı yerinde görmenizi istiyoruz. Konu hakkında sorumlu ve yetkili merciler sesimizi işitin. Biz lüksümüzü, konforumuzu artırmak için yol tünel istemiyoruz. Her insanın sahip olduğu yaşama hakkımızı elimize tutmak için yol tünel istiyoruz. Bahçesaraylılar olarak can güvenliğimiz yok. Can korkusu olmadan yaşamak istiyoruz. Her insanın yaşama hakkı var. Allah Kur'an-ı Kerim'de korunmasını emrettiği 5 temel prensip var. 5 temel husus var. Bunlar can, mal, din, akıl ve namustur.
Bahçesaray halkı olarak bizler canlarımızı, mallarımızı bu yollarda kaybetmekteyiz. Her gün kaybetme korkusuyla karşı karşıyayız. Yollarda yaşadığımız ölüm korkusu ve stresi ile aklımızı da kaybetmek üzereyiz. Bahçesaray'ın durumunu bu şekilde sizlere özetledik. Allah'a emanet olun. Bahçesaray'ı ve Bahçesaraylıları görmezden gelmeyin.